Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın girişimiyle Suriye'de uygulanan ateşkes ülkenin birçok yerinde Kurban Bayramı'nın çatışmadan uzak geçirilmesini sağladı. Moskova yönetimi ateşkesin kırk sekiz saat daha uzatılması için Washington'la temasların sürdüğünü duyurdu. Suriye ordusu ise ateşkesin yedi gün daha sürmesini destekleyeceklerini açıkladı. Silah sesi duymadan bir bayram geçiren Halep halkı gelişmelerden umutlu. Biraz rahatladık ve mutluyuz. Uçaklar olsaydı bayram için nasıl dışarı çıkacaktık? Bombardıman uçakları olunca kimse güvende olmuyor. Herkes korkuyor.
На дороге Костелло. Пути в безопасное место.
Birleşmiş Milletler özellikle Halep'in doğu semtlerine yardım ulaştırmakta zorluk çektiklerini, rejim güçlerinin engeliyle karşılaştıklarını bildirdi.
Так, все в укрытие.
Rusya kentin ana giriş noktasında güvenliğin sağlanamamasını yardımların aksamasına gerekçe olarak gösterdi. Öte yandan Fırat Kalkanı Harekatı'yla IŞİD'in elinden alınan Cerablus'a Türkiye'den insani yardım tırları ulaşmaya devam ediyor. Bölgeye iki tır insani yardım malzemesi taşıyan AK Parti Gençlik Kolları da bayram vesilesiyle Cerabluslu çocuklara oyuncak dağıttı.